Herkese merhaba. Bugün dil ve kültür alanında birçok çalışması olan televizyoncu, şair, aynı zamanda yazar Sayın Yağmur Tunalı ile birlikteyiz. Merhabalar Yağmur Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim Hatice Hanım. Hoş bulduk.
Bugün sizinle ilk olarak televizyoncu kariyerinizden yola çıkarak basın çalışanlarımız çok fazla emek veriyorlar. Sahada çalışanlar özellikle canlarını hiçe sayarak çalışmalarını sürdürüyorlar. Bunun yanında birçok yayın, yarışma programı, diziler vesaire sekteye uğradı.
Evet.
Devamında salgın sürerse ve bu geride kalan zamanda bunun etkilerini nasıl gördük? Devamında nasıl görmeye devam edeceğiz? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Hatice Hanım, o kadar geniş cevapları olacak sorular sordunuz ki içinden nasıl <laughs> çıkacağım bilmiyorum. Birkaç soru iç içeydi. Bunların her biri ayrı ayrı ele alınsa hakikaten epeyce saatlerce. Biliyorsunuz böyle bunların sizin sorduğunuz soruların küçük bir parçası için bile her gün televizyonda 4-5 kişi bir araya gelip konuşuyorlar. Yani o doktorları kastetmiyorum, diğerleri gazetecileri de. Şimdi bu gazetecilik, medya işi hayatın tam orta yerinde bir iş. Nerede bir mesela habercilik ağırlıklı olarak düşünecek olursak medyanın bir tarafını, ki şu anda zaten habercilik dışında medyada bütün faaliyetler neredeyse durmuş vaziyette.
Evet.
Stüdyolarda filan böyle stüdyo programları bile yapılmıyor. Şu anda televizyonlar haberlerden ve haberlere bağlı olan tartışma programlarından ibaret. Bu koronavirüs televizyonculuğu ve medyayı bu kadar daralttı ve bir manada kıstırdı, köşeye sıkıştırdı. Bütün yayınların bir bakıma arşivden yapıldığı bir döneme denk geldik neredeyse. Haber kanalları hariç tabii. Haber kanallarına da gün doğdu. Şimdi haber kanalları en parlak zamanlarını yaşıyorlar.
Evet.
Birçoğumuz belki haber kanallarına kızıyorduk bu vakte kadar. Çünkü haber kanallarında tabii bunu bir politik bir ifade olarak söylemiyorum. Sahibinin sesi kimseler çağrılıyordu ve konuşuyorlardı.
Ve onlara karşı farklı fikir söyleyen, aykırı fikir söyleyenleri de susturmak ve onları hizaya getirmek için yapılmış olan programlar gibiydi. Haber kanallarının pek çoğunda olan işte haberler öyle, tartışma programları öyleydi. Haber programları öyleydi. Şimdi bu korona dolayısıyla biz bu hiç olmazsa bu sahibinin sesi korosundan kurtulduk. Ne kadar zaman abi koronanın iyi tarafları diye ben yazdım. İyi taraflarından biri buydu. Hiç olmazsa o öyle bir yerden emir almış gibi konuşan 1984 romanı vardır ya, orada bir işte böyle bir tepede duran, herkesi gözleyen bir kral, peder, her neyse adına ne dersek diyelim bir güç var, büyük bir güç var, tanrılaşmış bir güç. Sanki öyle bir dönemi özler gibi konuşan bir yığın insan bütün kanalları işgal etmiş. Haberlerde ve haber programlarında. Koronada bunlardan kurtulduk bir ölçüde. Bunlardan sonra tabii bunların yerine doğrudan doğruya bu hastalıkla ilgili fikirler söyleyen, bu hastalığın ne olduğunu anlamaya ve bize de anlatmaya çalışan bu salgının, epidemi diyorlar, pandemi diyorlar, ikisi bunların ayrı ayrı kelimeler. Pandemi bütün dünyadaki salgın, epidemi de içerideki salgın gibi bir manaya geliyormuş. Öyle diyorlar bilen doktorlarımız. Bunlarla ilgili biz aydınlatmaya çalıştık. Tabir caizse bir küçük ordu halinde doktorlar ve onlara bağlı olarak da yine gazeteci taifesinden toplumu o yönde aydınlatmaya çalışan sosyolog, psikolog, sosyal psikolog, psikiyatr cinsinden ilim adamları ve uzmanlar ekranlarda görülmeye başladı. Yani bu koronanın bize getirdiği değişiklik, en büyük değişiklik bu oldu. Basın, sosyal medya hareketlendi. Bir başka önemli tarafı da o. Sosyal medya öne çıktı. Yani bu ana akım medya ve işte artık konvansiyonel diyorlar Frenkçe tabiriyle bildiğimiz basın türü radyo ve televizyonlar yerine bir bakıma sosyal medyanın bütün türleri öne çıktı. Yani bizim bildiğimiz bu haberleşme, bir sosyal, işte Instagram, Facebook, bunların reklamı gibi olmasın tabii. YouTube vesaire dahil olmak üzere bloglar ve herkesin kendi başına açtığı kanallar. Şu anda bizim sizinle yaptığımız gibi Skype üzerinden haberleşmeler, televizyonlar da bunları kullanmaya başladılar.
Zaten 4.5G dedikleri bir teknikle, şimdi 5'i de geliyormuş onun ne demekse, onunla bu haber yayınları bağlantılarını büyük ölçüde gerçekleştiriyorlardı. Şimdi doğrudan doğruya kameradan çok telefonların çalıştığı bir döneme, mesela ana akım televizyon medyasını düşünecek olursak onların devreye girdiği bir dönem oldu. Bu arada tabii gazetecilerin önemli bir kısmı da işsiz kaldılar. Diğer sahalarda olduğu gibi. Ağırlıklı olarak muhabirler ve yorum yapanlar da bu koronanın birinci dereceden muhatabı olarak alanda çalışmaya başladılar. Onları görüyoruz her yerde. Topun ağzında tehlikeyi göğüsleyen kahramanlar olarak bizim sevgili meslektaşlarımız bize konularla ilgili aydınlatma ve haber vermeye gayret eder haldeler. Onların sayısı da zannediyorum yani mesela birkaç yüz kişiyi geçmeyecek bir kamera önündekilerden bahsediyorum. Kamera önündeki basın yayın mensubu. Kamera arkasındaki teknik elemanlar, o gariplerin hiçbir şartta tatile ve dinlenmeye veya işten vazgeçmeye zaten imkanları ve fırsatları yok. Stüdyo içinde çalışanları söylüyorum. Yani televizyonların ana merkezlerinde çalışanları söylüyorum, o teknik elemanları. Onlar tabii devamlı iş başında oldular, çalıştılar gece gündüz ve bizi haberdar etmeye çalıştılar. Tenha gibi görünen hayatımızda bu medya ve sosyal medya dolayısıyla bir doluluk oluştu. Bütün gözümüz demin de söylediğim gibi bu televizyonlara ve sosyal medyadaki haberlere kaydı. Ben bile haber seyretmiyordum bu sebepten. Şimdi artık haber seyrediyorum. Haber seyrettiğim için de görmek istediğim bazı, görmek istemediğim, dinlemek istemediğim bazı siyasileri yani aynı şeyleri söyledikleri veya çok da doğru bilgilendirme yapmadıkları için görmek istemediğim politikacıları da mecburen görüyorum. Çünkü politikacılar her halükarda, her şartta vazgeçmiyorlar. Karşımıza çıkıp bize illa bir şeyler söyleme gayretindeler. Bu değişmeyen bir durum. Değişen çok şey, değişen şey olacak bu korona dolayısıyla. Çok şey değişti. Yarın daha çok şey değişmesini bekleyebiliriz. Ama değişmeyen şey şimdilik bizim politikacıların durumu gibi görünüyor. Fakat birkaç gündür başka bir şey oldu medyada. Biraz yavaşlama oldu diyorlar ya koronada.
Bu yavaşlamadan dolayı eski koro yeniden geldi.
Hı hı.
Dün evvelsi gün baktım televizyonlara, eski yüzler, 2 ay önceki, 1,5 ay önceki yüzler gene çıktılar ve kaldıkları yerden sahibinin sesi olmakta devam ediyorlar. Yani şu anda bizim sizinle yapmaya çalıştığımız gibi bir anlama denemesine girmediler. Bir analize girmedi. Ama bizim efendi ne diyor? Efendi olarak kimi benimsiyorlarsa, hangi siyasi parti liderini, hangi bakanı, hangi bürokratı veya hangi merkezi, hangi belki şeyhi öyle diyelim, kimi merkez biliyorlarsa oranın kanaati neyse o kanaate göre yeniden bir böyle bir papağan gibi onların söylediklerinin ispatı için karşı tarafı böyle susturup onları söylemeye gayret. O diyelim mesela bir şey vardı bizim bir Dinar bandosu vardı. Onu bir böyle aynı şeyleri tekrar eder derler. Dinar'ın belediye bandosu, Dinar'ın belediye bandosu çok büyük seviye kaldı artık müzikte filan. Bunların yanında bunlar da rektör filan yani. Rektörler var aralarında bu bahsettiğim kimselerin. Rektör, profesör, böyle bir anlı şanlı gazeteciler. Böyle bir birazcık canımızı sıkması gereken de bir değişmezlik, değişmemezlik, değişmeyecek gibi görünme ve inadım inat, ben gerçeğin peşinde değilim ama benim için gerçek efendimin dediğidir diyen bir heyet yeniden eski huyunda devam edecek gibi de bir görüntü var. Bunu bir politik bir analiz gibi bu söylediklerimi politik bir anlama gibi değerlendirmemek lazım. Bir realite bu. Türkiye'nin bir realitesi maalesef. Evet.
Yağmur Bey, ikinci olarak sizinle Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu'nun bir açıklaması oldu. Hekimlerimiz çok çalışıyor, çok teşekkür ediyoruz onlara. Bedensel sağlığımızı düşünüyorlar. Fakat bunun yanında bir de kültürel sağlığımız söz konusu. Türkçemizin imkanları fazla. Dolayısıyla pandemi yerine salgın, pik yerine zirve, entübe yerine solunum, immün yerine bağışıklık gibi kelimeleri kullanalım tarzında bir istekleri, ricaları oldu. Bu konuda düşünceleriniz neler?
Şimdi bu çok doğru bir düşünce. Zannediyorum bunları şimdi hoş değil bunu söylemek de Yağmur Tunalı diye bir tanıdığım var. O yazdı ilk önce bunları. İşte en son Karar Gazetesi'nde korona günlerinde dilimiz açıldı diye bir yazı yazdım. Ondan birkaç gün sonra da Bahsettiğiniz heyet, Cumhurbaşkanlığındaki Kültür Kurulu'ndaki bazı arkadaşlarımız bu açıklamayı yaptılar. Bu çok doğru bir açıklamadır. Fakat bu açıklamayla kalmak yetmez. Orada kültürle ilgili olarak toplandığını bildiğimiz kaç senedir, 2 senedir görev yapan arkadaşlar şu ana kadar bir takım raporlar hazırlamış olabilirler, bir takım görüşler serdetmiş olabilirler, tavsiyede bulunmuş olabilirler ama ilk defa hiç olmazsa bir konuda pratiğe dönük, yaşadığımız şeylere dönük bir görüş beyan ettiklerini görüyoruz ve buna da gayet tabii seviniyorum. Yalnız dediğim gibi bu yetmez. Bunun takipçisi de olmaları lazım. Yani bu çok yerleştirmenin bir takım yolları var. Mesela şu anda bir bilim kurulu var değil mi? Bilim kurulu mu? Bilim kurulu, evet. Bilim kurulu var. O bilim kurulunda bu kavramların halkın önünde konuşulacak olan doğrudan doğruya da tedaviyle ilgili olan şeyler değil bunlar. Bir bakıma tıp ve tıp tabiri olmakla beraber sosyal konularda üretilmiş olan kavramlar bunlar. Bazıları sosyal psikoloji kavramları. Bunların doğrudan doğruya Türkçesini vermek bizi aydınlatmak istiyorlarsa onlar için çok daha kolay bir şey. Buna da ikna olmayacak insanlar değiller. Çünkü Türkiye'nin en uyanık, zihnen en uyanık, zihni en uyanık, gönlü en uyanık takımı, ekibi yetişmişi, entelektüelleri bana büyük ölçüde doktorlarmış gibi geliyor. Sonra mühendisler gelir. Ondan sonra diğer kesimler. Türkiye doktor ve mühendisi çok iyi yetiştiren bir memlekettir. Yani bu tıp fakültelerinde son zamanlarda bir takım sıkıntılar oldu diyorlar. İnşallah bu koronadan sonra onları da düzeltirler. Çünkü o yaptığımız değişikliklerden sonra şu anda bize bu krizi çok hafif yaşatan ve kriz yönetimini bilen birinci sınıf dünyanın en ileri seviyede doktorları ve sağlık sistemini organize edenlerinin yetiştiği sistemi yeniden düzeltmeye gayret ederler. Yani bu birazcık da belki yönetenlerimize de böyle bir ders vermiş olabilir bu diye söylüyorum. Bu dil meselesi Tıpta ben yazılarımda onu da bahsettim. 1827'de biz tıp fakültesini kurduğumuz zaman 2. Mahmut dedemiz Türk yenileşmesinin babalarından biridir. Atatürk'ün de öncülüdür. Atatürk'ten önceki bu inkılapçılığın öncüllerindendir. Büyük öncüllerindendir. Onun için işte fes giydirdi diye gavur padişah filan sayılmıştır. Yani o halkın reaksiyonu da onun inkılapçılığına öyledir. Böyle bir büyük adam 5 yıl 2. Mahmud'un kurduğu tıp fakültesinde diyelim 5 yıl Fransızca okutulacak. 5 yıl içerisinde bütün dersleri Türkçeleştireceksiniz. Ders kitaplarını ve Türkçe vereceksiniz dersleri dedi. Onunla da yetinilmedi. Bütün tıp tabirlerini Türkçeleştirmek için Şanizade Ataullah isminde bir paşa, Şanizade tıp tabirlerini Türkçeleştirdi. Tamamını Türkçeleştirdi. Yani mesela zatürre diyoruz ya şimdi. Zatürre filan onun bulduğu kelimelerdir. Hala onların bir kısmı kullanılıyor. Daha sonraki dönemlerde yeniden biz Latincelerine döndük bu tabirleri. Onun da belki bir mantığı vardır, onu bilemiyorum. O hususta fikir yürütmeyeyim ama demek istediğim şu: Türk tababeti, Türk sağlık sistemi Türkçe üzerine kurulmuştur. Türkçe dikkati ve Türkçe hassasiyeti üzerine kurulmuştur. Doktorlarımız da bunları bilirler. Bu tabirleri önemli bir kısmının Türkçelerini de bilirler. Fakat onlar kendi aralarında bu tabirlerle sıkça konuştukları için bir bakıma bizi de o tabirlere boğdular biraz. Sanki kendi aralarında konuşuyorlarmış gibi konuştular televizyonlarda. Bazıları tabii bunu fark edip sonra bize hastalarına izah eder gibi bunları izah ettiler ve bizim anlamamızı sağladılar. Bu tabirler doğrudan doğruya bize onların anlattıklarını anlamamama gibi bir sonuçla yansımadı. Biz yine anladık, bize anlattılar onlar ama yalnız bu kelimeleri o kadar, bu tabirleri o kadar çok kullanıyorlar ki insanlar kendilerini cahil hissetmeye ve bunları anlamadıkları için de bir bunalmaya başladılar. Hepimiz öyle değil mi? İşte onun için ben de onu yazı verdim.
Evet.
Bunların Türkçelerini kullanmanın hiçbir mahsuru yok. Bunları kullanalım dedim. Nitekim bu bahsettiğiniz
Evet, yerinde bulmuş.
kültür kurulu. O kurulun teklifi de buydu. Fakat bunu söylemek yetmez. Yani bunu siz ben söyleriz. Bunlar uygulanmasını da temin edecek makamlardır. Dolayısıyla uygulanması için ne lazım? İşte az evvel biz de söyledik onları, yani bilim kuruluyla ve diyelim şeyle eğitim öğretim sistemindeki YÖK'tekiler ve RTÜK'tekilerle, RTÜK bu işin içinde mutlaka olmalı. Konuşarak bunu bir böyle bir çok basit bir duyuru halinde, kapalı devre bir duyuru halinde, bir genelge halinde duyurabilirler ve bunlar yapılabilir. Eskiden yapılırdı Milli Güvenlik Kurulu böyle şeyleri. Ben bir şimdiki Avaz kanalının eski adı Avrasya'ydı. O Avrasya'nın başındayken, o Avrasya kanalını yönetirken o gizli yazılar gelirdi, bilirdim. Bunlar yapılırdı devlette yani. Çok kolay yapılabilir bunlar. Yani sizin benim gibi şikayet etme veya kamuoyuna onlar açıklama mevkiinde değiller. Bize de duyurmaları iyi olmuştur. O yanlış değil. Tekrar edeyim. Ama bunun uygulamasını da temin etmelerini onlardan beklemek zannediyorum bizim hakkımız.
Evet. Çok teşekkür ederim Yağmur Bey, konukluğunuz için, paylaştığınız bilgiler için.
Rica ederim. Rica ederim.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.